Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. 4 dönümlük bir yere geldik. 4000 metrekare. İşte şöyle geliyoruz. İşte yolumuzu görüyoruz ve ormanı görüyoruz. Bakınız. Orman. Tamamen burası hazine arazisi. Sessiz, sakin. İnternet ve telefon full çekiyor. Gönen'e 9 kilometre mesafede. Şimdi buradan gireceğiz. Bakınız buradan giriyorum. Efendim işte yerimiz burası. Yerimiz burası. Tabii yerimiz meyilli. Ne kadar meyilli? Traktör sürmüş bak yani hiç. Traktör işlemiş. Altında dere var. Hemen köye de 150 metre mesafede, Gönen'e 9 kilometre mesafede %20, %30 eğim var. %20 ile %30 arasında arazide eğim var arkadaşlar. Ama buraya bir teraslama yapıp güzel bir ev kondurursanız, bak şurası da yol. Orman yolu, orman kadastrosu yani öyle diyeyim. Ama güzel bir yer. Bakınız ekilip biçilen, tertemiz sürülmüş bir arazi. Sınırda tel avlu yapılmış ama tabi tel avlu dandik bir tel avlu. Ağaçlar var. Altında dere var ama derenin şu anda aktığını sanmıyorum. Köyün kenarında bakınız hemen köye dediğim gibi 150 metre mesafede. Buraya isterseniz elektrik alabilirsiniz, su da alabilirsiniz ama imar sınırları dışında burası. Yani arsa olarak değerlendirmeyin. Burası tarla ama çok harika bir tarla. Yani şehre çok yakın, köye çok yakın. Efendim ekip dikebileceğim bir bağ yapabileceğiniz Gönen'in dibinde diyebiliriz. Ve aynı zamanda güneye cephe bir arazi. Evet. İşte arazimiz burası. Her tarafta ikindi ezanları okunmaya başlandı.